Karşıdan geliyordu sanki şey yani dev geliyordu.
Köy kahvesine girdi, bir kişi yaraladı ve bu olayın ardından Tunceli'de Ovacık'a bağlı Hanuşağı köyünde şimdi ayı tedirginliği var.
Abi tek adam görse, tek adam şimdi burada tek adam olsa onu parçalar.
Korkuyor musun?
Korkuyoruz tabii. Ben o ne yapayım? Benim elimde bir şey onun şeyleri böyledir, uzundur.
Şimdi yaşlarımız diyor bize, şu andaki yaşlarımız diyor biz 50-60 yaşına gelmişiz, böyle bir şey daha yeni görüyoruz.
Bir tane vurdu mu gider. Ha. Hiç görmemiştik vallahi.
Korku birkaç gün önce başladı. Akşam saatlerinde aç kalan bir ayı köye indi, köy kahvesine doğru yöneldi. Muzaffer Gezici'yi kurtarmak için köylüler dakikalarca çabaladı. Ayı ormanlık alana kaçtığında Muzaffer Geçici hafif yaralıydı.
Ayı beni tam geçerken dürttüm biliyor musun ayı? Ayıya dürttüm, ayı kaçtı şuraya kadar geldi. Ben ayın peşinden koştum, ayıya bir tane vurdum burada. Burada vurduğum için ayı tera döndü. Şurada beni altına aldı. Şurada. Burada 10 dakika işte ayıyla boğuştuk. Arkadaşlar geldiler işte. Tekme tokat işte böyle.
Ya hepimiz işte bir şeyler kar topu mar topuyla bir şeyler yaptık işte.
Geliştiler işte. Ha.
Başka bir şey yapacak.
Aydan sonra kaçtı orada derede çıktı.